CHP Gençlik Kollarından diploma yırtmalı eylem. CHP Tekirdağ Gençlik Kolları, Ekrem İmamoğlu'nun lisans diplomasının iptali sonrası CHP Çerkezköy İlçe Başkanlığı önünde açıklama yaptı.
Hükümet aracılığıyla usulsüz şekilde atanmış bu kirli düzenin oyuncağı almış kişiler tarafından iptal edilmeye çalışılıyor. Binbir zorlukla ekonomik sıkıntılar çekerek okumaya çalışan kardeşlerim, diploma hayalleriniz yok sayılıyor. Gurbette kirasını ödemek için okurken iki işte çalışan, işten çıkıp sınava yetişmeye çalışan, yol parası yok diye intihar eden kardeşlerim. Bugün Türkiye'de eğitim ve hukuk sisteminin idamı istenmiştir. Satılmış bir avuç insanın istediği zaman bu diplomalar iptal edilebiliyorsa alın bu kağıt parçaları sizlerin olsun. Bizler gücünü milletten, milletin iradesinden, milletimin mirasından alan adalete susamış Türk gençliğiyiz. Bütün kaleleri zapt etseniz de bir yol var. Ve biz gençler o yolu çok iyi biliyoruz. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz.